Evet beyler, bugün sizlerle Sovyetlerin Yak dokuz K'sını oynayacağız. Şöyle görüyorsunuz nerede bulunuyor bu uçak. Hemen Rank üçte Yak dokuz T'nin altında bulunuyor. dört nokta sıfırda. Şimdi oyun aramaya başlatıyorum. Şöyle on iki nokta yedi milimetrelik iki yüz adet mermisi var ve kırk beş milimetrelik de gayet büyük topları var. Yani tam bir bombardıman avcısı. Fakat e, biz bombardıman için değil, avcı uçaklarını avlamak için kullanacağız. Zorlu bir uçak bu, ağır bir uçak. Rate of climb'ı da çok düşük, on altı saniye, fakat turn time'ı gayet iyi. Evet, offensive kırk beş milimetre, on iki nokta yedide burada on sekiz dakika yakıt alacağız. Ve sekiz yüz metrede aşırtma yapacağız. Şöyle görüyorsunuz, repair cost'u üç bin gümüş aslan, çok da yüksek değil. Fakat dört nokta sıfırda olduğunu unutmayın ve görüyorsunuz up tiered olmadık. Ee, güzel down tiered olduk. Sanırsam iki nokta yediler de var. M K bir A'lar. Evet, gayet güzel. Evet, şu arkadaş bir şeyler yapıyor. Şöyle, şu kısma tırmanmaya başlayacağız. Evet, güneş de düşmandan <laughs> yana bu arada. Evet, takım içinde bir iç savaş çıkmış, görüyorsunuz. Evet, bu uçağın web'i yok. Bunu da belirteyim. Şu an yüzde yüze gidiyorum. Evet, karşı takım hala gözükmedi. Siyah nokta bile gözükmediler. Bakalım ne zaman gözükecekler. Evet, bu arada üç tane oyuncumuzu kaybettik bile. İç savaştan dolayı. Evet, çok küçük bir harita. Görebileceğiniz en küçük haritalardan biri burası. Şöyle dönüyorum. Yani karşıdaki hemen hemen herkes bizden daha iyi tırmanıyordur, emin olun. Şu yirmi dokuz adet, şöyle görüyorsunuz. kırk beş milimetreliğine güveniyoruz. Yani tek atış hakkımız var.
Evet, F V yüz doksanı kovalıyor. Kimse bu tarafa gelmemiş. O da enteresan. Yani şu an karşı takım o kadar avantajsız bir konumda ki hemen hemen herkes yerde. Evet, şu F dört U ana hedefimiz olsun. Ve dikkat edin, Sovyet uçakları çok çabuk kırılıyor. O yüzden hızı yavaşlatıyorum biraz. Evet, şu, e, Yak bire gideceğim. Evet, ikinciyi de aldım. Hemen bakıyorum arkamda biri var mı diye. Evet, çok <laughs> saçma bir hareket yaptım, kaçamadım. Fakat görüyorsunuz çabuk bitiyor. Çok seri bir şekilde atıyor. Ve en azından iki hedef alabildik. Gerçekten bu seviyede düşük bir bir arada denk geldik. Yanılmıyorsam Spitfire M K bir A'ya bakarız. Şimdi hangara dönüyorum. Bakalım kaç bir ara denk gelmişim, gelmişiz. Hemen hemen herkes bu seviyede zaten çok düşük seviye, yani iyi oyuncular değil, çaylak oyuncular. Evet, hala bekliyoruz. Evet, aldığımız para bu ki repair cost da buydu. Nette ne kadar almışız? Oyun bittikten sonra belli olacak elbette. Nette ne kadar aldığımız. Evet, Spitfire M K bir A'lar vardı. üç nokta sıfır, yani down tiered olmuşuz. üç nokta sıfır dört nokta sıfır maçına denk gelmişiz. Bu şekildeydi. Yak dokuz K ile oynaması. Yani kırk beş milimetrelikler için oynanır fakat uzun vadede çok da keyif alabileceğiniz bir uçak değil açıkçası. Çünkü çabuk bitiyor mermileri kırk beş milimetreli ve çok a, sapmalı atıyor. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle bir test uçuşu yapalım. Evet, attığı yere bakın. Sağa sola Ve şu an tutukluluk yaptı. Gun jammed yazıyor. Aşağıda da görüyorsunuz. Evet, şöyle bir çıkalım. Aa, alabilirsek stealth alacağım. Tam olarak nereye gittiğini göstermek için. Evet, stealth da yok. Şunları air target da yapabiliriz. Benim de sadece şu kalmış. Yani şu şunu geliştirdiğim zaman şuradan diğer air target'ı da alabilirim. Çok da gerekli değil. Şöyle son bir kez gösteriyorum. Evet, çok a, sapmalı atıyor. Sadece onu söyleyebilirim. Yani accuracy'si, doğruluğu çok düşük. Bir kırk beş milimetreliği var burada. Bunu da belirteyim. Hatta şöyle X-ray'den de bakalım. Şöyle kocaman görüyorsunuz kırk beş milimetrelik. Neredeyse pilota değecek. Şu gördüğünüz mühimmatla birlikte. Yani dakikada iki yüz elli sekiz mermi atıyor ki gayet iyi. Bunu da belirteyim. Ve Yak dokuzun koruması da bu şekilde Yak dokuz K'nın. Evet, son olarak şunu söyleyeyim. Dediğim gibi çok uzun vadede on-, oynanacak bir uçak değil. Fakat kırk beş milimetreliklerini denemek istiyorsanız Sovyetlerin gerçekten güzel bir tercih olacaktır. Sorunuz olursa yorum olarak belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.